Evet arkadaşlar, merhabalar. Yine bir akşam beraberiz. Bundan sonra yine önceden haber vermek koşuluyla hafta sonlarının haricinde böyle akşam derslerimizde ne yapacak, gerçekleşecek diyoruz. Olabildiğince daha fazla konuyu burada beraber değerlendirebilmemiz için diyoruz arkadaşlar. Tamam. Bugün kimyasal maddelerle ilgili konuyu ele alacağız. Daha doğrusu kimyasal risk etmenleri konusunu birlikte ne yapacağız, değerlendireceğiz diyoruz. Yine sınavın olmazsa olmaz konularından bir tanesi her sınavda kimyasal risk etmenleriyle ilgili sorular bize ne yapılıyor, yönlendiriliyor diyoruz arkadaşlar. Tabii yine bu noktada da şunu söyleyeceğiz. Elimizde bir yönetmelik var. Yönetmeliğimizin adı kimyasal maddelerle çalışmalarda sağlık ve güvenlik önlemleri hakkında yönetmelik. Tabii bunun haricinde biraz literatür bilgisiyle de ne yapıyoruz? Sorularıyla da karşılaşıyoruz diyoruz. Burada genel bilgileri size aktaracağım. İnşallah buradan gelecek soruyu da ne yaparız? Yaparız diyorum. Hatta şunu söyleyeceğim. Bu kimyasal maddelerle ilgili olan yönetmeliğimizde yakın zamanda yani şeyin 2023 yılının sonlarına doğru, yakın zaman derken şuna söylüyorum, bir değişiklik oldu veya bir değişiklik oldu yönetmelikte. Geçen sınavda yani Mayıs ayında yapılan sınavda bu değişikliklerle ilgili çok fazla soru gelmedi. Ama ben diyorum ki bu sınavda o değişikliklere yönelik sorular daha fazla gelecek. Oralara da vurgu yapmak istiyorum. Yani yeri geldikçe konu anlatımlarım sırasında buralara daha çok dikkat edin şeklinde uyarılarımızda ne yapacak olacak diyorum. Böylece bugünkü dersimize başlayalım. 2 saatlik bir ders yapmayı düşünüyorum arkadaşlar.
Şöyle söyleyeyim. <laughs> Bugün programı alırken bugün maç olduğunu, milli maç olduğunu hiç aklıma gelmedi. Sonra aklıma geldi. Ya dedim bugün maç vardı. Ama şeyi size göndermiştim. İşte akşam saat 8'de ders yapacağız diye. Sonra dedim ya yapalım dersi. Arkadaşlar olmazsa bir tarafta televizyonlarını açsınlar, maçı izlesinler. Bir taraftan da dersi dinlesinler dedim. Ama sonradan baktım 22.45'miş maç. Oh dedim güzel. Bir saat 10'a çeyrek kala 10'a kadar dersi bitiririz arkadaşlarımız. Maç seyretmek isteyen arkadaşlarımız da ne yaparlar? Maçlarını seyrederler dedik. Ben de seyredeceğim tabii ki. Peki hemen şöyle başlayalım konumuza. İlk sorumuzun cevabını az önce söyledim. Soru şu: İşveren kimyasal maddelerle çalışmalarda işçilerin bu maddelere maruziyetini önlemek, bunun mümkün olmadığı hallerde en aza indirmek ve tehlikelerinden korumak için gerekli önlemleri almakla yükümlüdür. Hükmü hangi yönetmelikte ifade edilir şeklinde bir soru arkadaşlar. Şimdi tabii az önce bunu söyledik. Bizim bu konuda bir yönetmeliğimiz var. Adı da kimyasal maddelerle çalışmalarda sağlık ve güvenlik önlemleri hakkında yönetmelik diyoruz arkadaşlar. Yani buradaki sorduğumuz sorunun cevabı A şıkkı ne yapacaktır? Olacaktır diyoruz. Peki, kimyasal maddelerle çalışmalarda sağlık ve güvenlik önlemleri hakkında elimizde bir yönetmelik var. Ve biz bu yönetmeliği çok güzel bir şekilde ne yapmamız, bilmemiz gerekiyor diyoruz. Önce kimyasal maddenin nedir? Yönetmelikte tanım nasıl verilmiş? Biraz tanımlardan bahsedeceğim. Kimyasal madde doğal halde bulunan, üretilen, herhangi bir işlem sırasında kullanılan veya atıklar da dahil olmak üzere ortaya çıkan, bizzat üretilmiş olup olmadığına veya piyasaya arz olunup olunmadığına bakılmaksızın her türlü element, bileşik veya karışımları bize ne yapıyor? İfade ediyor. Kimyasal maddenin tanımı yönetmelikte bu şekilde ne yapılmış? Tanımlanmış. Tabii bizi belki daha çok ilgilendiren noktalardan bir tanesi mesleki maruziyet sınır değeri arkadaşlar. Şimdi tabii üretimde kullanılan, üretimin çok değişik noktalarında kullanılan neler var arkadaşlar? Birçok kimyasal maddeler var. Bu maddelerle ilgili de yönetmeliğin ekinde mesleki maruziyet sınır değerleri ne yapılmış? Tanımlanmış.
Ve bizim temel ilkemiz şu. O yönetmeliğin ekinde belirtilen mesleki maruziyet sınırlarının üzerinde bir maruziyetin ne yapmaması, olmaması gerekiyor diyoruz. En önemli ilkemiz bu. Yani o yönetmeliğin ekindeki listelerde herhangi bir kimyasal için bir sınır değer tanımlanmışsa bizim çalışanımız onun üzerinde bir değerde maruziyet ne yapamaz? Yaşayamaz diyoruz. Şimdi mesleki maruziyet sınır değeri nedir diye baktığımızda arkadaşlar, başka bir şekilde belirtilmedikçe belirli bir referans sürede çalışanların solunum bölgesindeki havada bulunan kimyasal madde konsantrasyonunun zaman ağırlıklı ortalamasının üst sınırını bize ne yapıyor? Tanımlıyor. Şimdi şöyle mesela ne dedik? Gürültüyle ilgili 8 saatlik bir ölçüm yapılması gerekiyordu günlük. Haftalıkta 40 saatlik bir ölçüm yapılması gerekiyordu. Şimdi burada hani kimyasal maddelerle ilgili ölçümler ne kadar süre yapılır noktasında bir soru üzerine cevaplayacak olursak şöyle, o yönetmeliğin ekinde listeler var ya arkadaşlar, o listelerde şöyle tanımlanmış: bazı kimyasal maddeler için 8 saatlik bir ölçümün yapılması istenmiş. Bazı kimyasallar için hem 8 hem de 15 dakikalık bir ölçüm istenmiş. Bazı kimyasal maddeler için ise hem 8 hem 15 hem de anlık ölçümlerin yapılması ne yapılmış? İstenmiştir diyoruz. Tamam. Tabii birazdan bunların ne olduğunu yine birlikte ne yapacağız? Değerlendireceğiz. Şimdi ceiling değeri. Ceiling ne demek ceiling? Şöyle söyleyeyim. Bununla ilgili, yani bu tanımla ilgili sınavda hiç soru gelmedi şimdiye kadar. Neden gelmedi? Çünkü yeni bir tanımlama. Daha öncesinde bu tanım yoktu arkadaşlar yönetmelikte. Ceiling nedir diye sorulursa veya çalışma süresinin herhangi bir anında çalışanların solunum bölgesindeki havada bulunan kimyasal madde konsantrasyonunun aşılmaması gereken üst sınırı nedir diye sorulursa, neyle tanımlanır diye sorulursa cevabımız ceiling olacak arkadaşlar. Bunun altını özellikle ne yapıyorum? Çiziyorum. Şimdiye kadar hiç soru olarak kullanılmadı. Kullanılmamasının nedeni de yönetmelikte yapılan yeni değişiklik sonrasında ortaya çıkan bir durum. Daha öncesinde yönetmelikte 8 saatlik ve 15 dakikalık ölçümler tanımlanmıştı. Bir de üçüncü olarak bazı kimyasal maddeler için bu ölçüm, anlık ölçüm yapılması ne yapıldı? Tanımlandı. Tamam. Hepsi içinde bir sınır değer tanımlaması nedir? Söz konusudur diyoruz. Solunum bölgesinden bahsettik. Nedir solunum bölgesi? Merkezi kişinin kulaklarını birleştiren çizginin orta noktası olan 30 santimetre yarıçaplı kürenin başın ön kısmında kalan yarısıdır diyoruz. Yani şu bölge solunum bölgesi olarak ne yapılır? Tanımlanır diyoruz arkadaşlar. Ve yine dikkat edilmesi gereken noktalardan bir tanesi şudur. Pardon, şarjım bitiyor.